Arkadaşlar merhaba, yeni bir videoda yeniden birlikteyiz. Şöyle bakın, tahtadan bir saksımız var. İçi delik değil ama içinde plastiği mevcut. İçine drenaj yapıp şöyle yazıları olan bir saksımız. İçine drenaj yapıp arkadaşlar dikim yapacağız. Yine bir aranjman videosuyla birlikte şurada hazırlamış olduğum, şöyle size doğru çevireyim. Bir görün. Evet. Şimdi böyle iyi. Evet, bir tane prenses çamım var arkadaşlar. Yine kendi yetiştirdiğim türlerden. Kendi yetiştirdiğim sukulentim. Şöyle biraz toprağından arındırıyorum. Arkadaşlar bu arada kanalımdaki gelişmelerden mi desem, <laughs> gelişememelerden mi desem bahsetmek istiyorum. Biliyorsunuz ki ben amatör bir YouTube kanalım var. Oradan kaktüs sukulent seven dostlarım için videolar çekiyorum ki faydalanabilsinler. Benim çevremde bana çok soran oluyor çünkü bilgi istiyorlar. Nasıl yetiştiriyorsun gibilerinden. Senin sukulentlerin neden büyüyor Perihan abla, bizimkiler büyümüyor diye. Evet, şu toprak güzel değil arkadaşlar. Onu buraya alacağım. Şöyle göremiyorsunuz tabi. Şöyle yapayım. Gazete sermiştim onun üzerinde. Bunu atacağız arkadaşlar. Her zaman dediğim gibi seradan gelen toprak olduğu için kalitesiz bir toprak. Biz kendi toprağımızı kullanacağız. Evet, ne diyordum? Şu anda arkadaşlar 355 abonemiz var. Sayfamızda, kanalımızda artık nasıl demek isterseniz. Ve ilerleyemiyoruz, büyüyemiyoruz. Bilmiyorum nedendir. Belki de sevilmiyor videolar. Sizden bu nedenle yardım istiyorum. Eğer çevrenizde kaktüs sukulent seven dostlarınız varsa benim kanalımı tavsiye edebilirsiniz. Bir göz atsınlar. Faydalı bilgiler bulabileceklerdir. İşlerine yarayan bir şey olursa beni takip edebilirler. Arkadaşlar ben bir yandan çiçek satışı yapıyorum. Çiçekçi dükkanım var biliyorsunuz. Beni sürekli takip eden arkadaşlar bilecektir. Tanıyorlar.
Bu arada bir yandan da YouTube'a merak sardım diyelim. Bu da biraz Emine Hanım <laughs> sayesinde oldu. Ondan çok bilgiler öğrendim YouTube'da ve ben de neden ben de faydalı olmayayım diye düşündüm. Şimdi evet, bir tane kaktüsümüz var. Onu dikmek istiyorum. Şöyle bakar mısınız? Ne kadar güzel bir tür. Bayıldım dikenlerine falan. Şöyle bakın. Bunu dikeceğim ama elime batmazsa şöyle tutup ayırmak istiyorum. Ve biraz temizlemek istiyorum. Evet, o nedenle arkadaşlar eğer beni tavsiye ederseniz, diğer dostlarımız da kanalıma gelirse, kanalımızı büyütebilirsek çok mutlu olacağım. Böyle de mutluyum tabii ama neden büyümeyelim ki? Ve bu arada tavsiyelerinizi de bekliyorum arkadaşlar. Ben şimdi yaz da olduğu için ben seramda tek başımayım ve çok yetişemiyorum video çekmeye. O nedenle videolarımı artık şöyle biraz daha derin bir yer açmam gerekecek. Köklü bir bitki. Videolarımı artık arkadaşlar haftada bir olacak şekilde yüklemeye karar verdim. Çünkü dediğim gibi yaz aylarında daha iş oluyor. Daha çok gelen giden oluyor ve vaktim olmuyor. Ben tek başımayım burada. Beni ilk videolarımdan izleyen dostlarım bilecektir. Benim iki tane oğlum var ama erkek çocuğu bilmiyorum, meraklı değiller çiçeklere. Tabi okuyorlar. Okulları var. Ben de tek başıma yapabildiğim kadar yapmaya çalışıyorum açıkçası. Şöyle bir tane aranjmanım hazır. Bu prenses çamı büyüdükçe burada çok güzel olacaktır. Bu arada elimde. Şimdi size arkadaşlar yakından halini göstereceğim. Şöyle <clears throat> bir de üzerine taş da koymak istiyorum dostlar. Şöyle şimdilik bir bakın. Evet. Sonra yine göstereceğim dostlarım. Şimdi durdurabilirsem tabii. Şimdi üzerine ne renk taş koysam diye düşünüyorum. Ne renk taş koysam, siyah mı beyaz mı? Ve siyah koymaya karar verdim. Şöyle bakın, bizim burada satılan çiçekler için, aranjmanlar için Böyle üstünü kaplayacak şekilde dekoratif küçük taş kırıntılarımız var. Onlardan koyacağım. Şöyle hazırlayacağım. Arkadaşlar bunları ben bu arada daha önceki videolarımda da bahsetmiştim. Burada bizim anneler gününde, ya bilmiyorum Türkiye'de de öyledir tabi. Çiçek satışı bayağı oluyor. O nedenle böyle bulunsun elimde. Aranjmanı hazırlıyorum. Talep olursa ne güzel olur. Mutlaka seven vardır diye düşünüyorum ve şimdiden hazırlamak istedim ki biraz yerlerine alışsınlar. Şöyle. Tabii ben bunlara su da vereceğim. Ama 3 gün sonra, çünkü kökleriyle oynadım. Yaralanma, zedelenme olabilir biliyorsunuz artık. Bilmeyenler için de söylemiş olayım. Evet, şimdi kameramı çevirmek istiyorum. Yine olmuyor. Şöyle göstereceğim. Bakın. Ne kadar güzel oldular arkadaşlar. Umarım siz de benim gibi beğenirsiniz. Evet arkadaşlar. Bu videomuz da böyle olsun. Yeni bir videoda yeniden görüşmek dileğiyle. Şimdilik hoşça kalın. Kanalıma abone olmayı, like bırakmayı unutmayın dostlar. İyi günler.